Arkadaşlar merhaba. Bugün personelimize neler yaptım neler. İlk önce şu nar eşkimle zeytinyağımı salatama sepeyim. Ondan sonra size yaptıklarımı ufaktan tanıtayım. Evet arkadaşlar, güne Karaköy poğaçasıyla başlayalım. Çayının yanında yesin personelimiz. Hiç sıkıntı yok. Burada ne var? Kakaolu ve sadesinden kalbura bastılarımız var arkadaşlar. En şekerlisinden. Gelelim buraya. Evet, burada ne var? Frambuazlı kesme tatlımız var arkadaşlar. Personellerimizin ağzına layık. Çok hafif. Yorulmuş garibanlar biraz sevinsinler. Evet, burada ne var? Gel gelelim buraya. Evet, en can alıcı noktamız. Makarna salatam var arkadaşlar bugün. Mezenin kralı makarna salatam. Burada ne var? Karışık kızartmam var arkadaşlar. Evet, buraya gel. Sağlığını düşünenler için birebir. Mevsim salatam. Yemeklerin yanında olmazsa olmazımız. Burada ne var? Evet. Tavuklu patlıcan kebabım var arkadaşlar. Bir yiyen bir daha aldı. Ona göre ha. Burada da klasik bir bulgur pilavı ama anne eli lezzetinde. Burada da tarhana çorbam var. Sanki de evde annem yapmış gibi. Hoşça kalın. Bu adam daha ne yapsın?